Beylikdüzü gündeminden merhaba. 10. Barış ve Sevgi Buluşmaları başladı. Cumhuriyet Meydanı'nda gerçekleşen etkinliklerde sahaf söyleşileri, çardak altı sohbetleri, değerli sanatçılarla konserler, gece mezatı ve spor turnuvaları yer alıyor. 30 Ağustos Zafer Bayramı'nda kortej yürüyüşüyle başlayan festival 3 Eylül tarihine kadar tüm coşkusuyla devam edecek. Beylikdüzü 8. Geleneksel Sünnet Şöleni gerçekleştirildi. Sosyal incelemeler sonucu belirlenen 240 çocuk özel sağlık kuruluşlarının desteğiyle ücretsiz sünnet ettirildi. Yakuplu Kent Ormanı'nda düzenlenen etkinlikte çocuklar oyunlar oynayarak keyifli bir gün geçirdi. Beylikdüzü Belediyesi Yaz Spor Okulları'nın ve Kültürsem kurslarının kapanış ve madalya töreni Kavaklı Hasan Doğan Stadyumunda gerçekleşti. 4064 öğrencinin 12 farklı branşta ücretsiz eğitim aldığı yaz spor okulları ve 1047 öğrencinin 16 branşta eğitim aldığı kültür sanat kampı çocuk kursları coşkulu kapanış töreniyle tamamlandı. Kursiyerlere madalyaları Başkan Mehmet Murat Çalık tarafından takdim edildi. 17 Ağustos Marmara ve 6 Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlerde hayatını kaybeden vatandaşlar Yaşam Vadisi'nde anıldı. Beylikdüzü Belediyesi tarafından düzenlenen etkinlikte deprem özel belgesellerin gösterimi yapıldı. Deprem bölgesinde çalışan tüm belediye personellerine göstermiş oldukları üstün emeklerinden dolayı plaket takdim edildi.